Mutlu akşamlar, saygılar, sevgiler. on üç Kasım akşamı T R T ekranlarında siz stüdyomuzda bulunan değerli izleyenlerimiz ve siz ekran başındakiler. Hoş geldiniz. Efendim Canlı Geceler bir hafta arayla devam etmekte. Geçen hafta biliyorsunuz e, Lizbon'daki Benfica Galatasaray maçı için ara verdik. Çünkü Galatasaray söz verdi. Biz yeneceğiz abi dediler bana. Peki dedik, yapmayalım. Bu cumartesi yayınımız olmadığı için Fenerbahçe yendi zaten biliyorsunuz. Efendim her perşembe akşamı Canlı Geceler devam ediyor. Rakiplerimiz çok güçlü ama biz de öyleyiz. Kurtların Polat'ı varsa Canlı Gecelerin Sibel Can'ı var. Efendim Türk müziğinde on Polat gücünde Sibel Can.
Bu gece ben çok mesudum, artık aradığımı buldum. Bu gece ben çok mesudum, artık aradığımı buldum. Yalnız senin esirin oldum, gözlerinin esiri oldum. Yalnız senin esirin oldum, gözlerinin esiri oldum. Hadi sus sus sus, kimseler duymasın. Sus sus sus, sevgilim duymasın. Sus sus sus, kimseler duymasın. Sus sus sus, sevgilim duymasın.
Bir gün sana döneceğim, bunu yemin bileceğim. Bir gün sana döneceğim, bunu yemin bileceğim. Yalnız seni seveceğim, yalnız seni seveceğim, yalnız seni seveceğim, yalnız seni seveceğim. Hadi. Sus, sus, sus. Sus, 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 kimseler duymasın. Sus, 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 sevgilim duymasın. Sus, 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 kimseler duymasın. Sus, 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 sevgilim duymasın. Sus, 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 kimseler duymasın. Sus, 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 sevgilim duymasın. Sus, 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 kimseler duymasın. Sus, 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 sevgilim duymasın. Teşekkürler. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, şu anda bizleri ekran başında izleyen değerli seyircilerimiz, izleyicilerimiz. Her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi eğlenceler. Bu gece ben çok mesudum. Ay, çok sevdiğim bir şarkıydı. Şimdi yine bayılarak söyleyeceğim bir şarkı. Kirpiklerinin gölgesi güllerle bezenmiş.
Kirpiklerinin gölgesi güllerle bezenmiş. Kirpiklerinin gölgesi güllerle bezenmiş. Rabbim yaratırken onu bir hayli özenmiş. Rabbim yaratırken onu bir hayli özenmiş. Bir noktası var gamzelerinde, o da benmiş. Rabbim yaratırken onu bir hayli özenmiş. Rabbim yaratırken onu bir hayli Teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık efendim.
Vallahi bu gece çok güzel olacak.
Bu gece evet.
Biraz sonra çağıracağımız kişiyi de gerçekten Allah özenerek yaratmış.
Evet. Evet. Ben aceleye mi gelmiş oluyorum?
Sen bilemiyorum <laughs> ama onu da özenerek yaratmış.
Evet.
Çünkü hem e, gerçekten çok güzel ve her şeyden önemlisi bu ne olacak diye bir lafım vardır benim.
Bu ne olacak ne?
Bu ne olacak?
Ses. Gıdık ses nedir o?
<laughs> Bu ne olacak? Öyle bir kıymetli sanatçımız gelecek biliyorsun arkadaşım.
Hmm. Peki efendim, geçen hafta Perşembe günü e, kendi kendinize bir performans yaptınız mı? Biz yayınlanmıyoruz diye. Boş durmadınız inşallah.
<laughs> Vallahi evde hemen söyledim.
Öyle mi?
Sinirden.
Çok <laughs> sinirden.
Şarkı söyleyemezsem duramam biliyorsunuz.
Melisa falan deli alkış var tabii evde de.
<laughs> Evet tabii Emir, Melisa herkes oturdu. Ben yine şarkılarımı söyledim ama evdeydim.
Peki bu parfümü değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Neden?
E,
Yeni aldım bunu ben.
ama ben de öyle kok- kokuyorum hep.
Şu anda ilk defa ben sıkıyorum bunu Türkiye'de.
Öyle mi?
Evet.
Bir de ben sık kullanmış oluyorum.
Bir de sen. <laughs>
Çünkü yan yana olduğumuz için bütün hafta peşimden adamlar koşuyor benim ne kadar güzelsin diye.
Biraz öyle.
Ne yapacağım bilemiyorum. Bir değiştirin efendim bunu. Daha erkeksi parfümler bulalım.
Değiştireyim mi? <laughs> Öyle mi? Aa, ben istemem.
Benim durumum yok çünkü buradan kullanıyorum.
<laughs>
Efendim e, az solist birken iki oldu başıma.
Evet.
Bu akşam bir asolist daha ağırlıyoruz keyifle.
Evet, evet. Türkiye'nin gerçekten en, en güzel seslerinden biri.
Türkiye'nin yetiştirdiği en nadide seslerden biri. Hızla çağıralım mı?
Hemen çağıralım büyük bir keyifle, yeni albümüyle, bizlerle.
Efendim, Canlı Geceler iftarla sunar. Karşınızda Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş!
Acımı görür gibiyim ben aslında. Sen acılara bile gülemiyorsun. Bir gece evde otur kendi adına. Durduğun yeri bile göremiyorsun. Aklım sende kalıyor gözden uzak olunca. Omuzunda uyusam bütün ömrüm boyunca. Kaderime ağladım, tükendi genç çağlarım. Bırak eskisi gibi olalım. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan gel de ağlama. Sonu çabuk olur umut Olur hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan gel de ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Acımı görür gibiyim ben aslında. Sen acılara bile gülemiyorsun. Bir gece evde otur kendi adına. Durduğun yeri bile göremiyorsun. Aklım sende kalıyor gözden uzak olunca. Omuzunda uyusam bütün ömrüm boyunca. Kaderime ağladım, tükendi genç çağlarım. Bırak eskisi gibi olalım. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan gel de ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan gel de ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan gel de ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın.
Harika!
Çok teşekkür ederim.
Harika!
Bravo.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun.
Harika! Aynı şarkıyı ben rica ediyorum, ben playback yapacağım.
Bana playback. Peki.
Evet, sana playback yapacağım. Rica ediyorum.
Ben, ben mi ne yapıyorum?
Evet, ben yok, hayır.
Ha, sen olsan ne yaparsın?
Söyleyeceğim.
Peki.
Aynı şarkıyı lütfen rica ediyorum, çok az.
Tekrar verelim şarkıyı. Rejiden.
Çok az.
Yer yerinden oynayacak, aman Allah'ım.
Acımı görür gibiyim ben aslında.
Sen acılara bile gülemiyorsun. Bir gece evde otur kendi adına. Durduğun yeri bile göremiyorsun. Aklım sende kalıyor gözden uzak olunca. Omuzunda uyusam bütün ömrüm boyunca. Kaderime ağladım, tükendi genç çağlarım. Bırak eskisi gibi olalım. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Allah özelini güzelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın.
Evet. Alkışlar. Ebru Can veya Sibel Gündeş.
Ay sevdiniz mi?
<laughs> Çok güzeldi. Yalnız Sibel Hanım, e, T R T ekranlarını şu anda açanlar çok garip şeyler yaşadılar.
Aa, <laughs> ne? Ne? Ay ne oluyor diyecekler süper.
Sibel Can'ın içinden Ebru Gündeş çıktı diyecekler ya.
Süper, süper.
İçimden çıktı Ebru. <laughs>
Ama ben öyle oynayamıyorum
Buyursunlar.
E, öğreteceğim ben sana, merak
işte. Sen öğreteceksin sen bana.
Sibel Hanım da oynamadan söyleyemiyor.
etme, merak etme. Ben evet, inanılmaz bir iç kaynaması var. <laughs> Ama çok güzel bir şarkı ya. Serdar'ın bu değil mi?
Serdar Ortaç her zaman gibi.
Serdar Ortaç kocaman alkış. Ve güçlü yorumuyla Ebru Gündeş'e kocaman alkış.
Bravo.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Harika, harika.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Şey merak ediyorum, Ebru Gündeş'i ilk nerede gördünüz Sibel Hanım? İlk sorum size olsun.
Nerede mi gördüm?
Hani televizyonda falan böyle evde otururken "Şişt, çocuklar kapatın kapatın dur bir şey, o ne öyle falan, bir panik havası falan.
Aynı şirketteydik aslında o
Öyle mi?
Tabii canım, Raks.
dönemlerde. Evet, aynı şirketteydik.
Biliyordunuz çıkacağını böyle bir ses.
Koral Sarıtaş'ta tabii ki herkes büyük bir merakla bekliyordu Ebru'yu. Ve gerçekten yıllar geçti aynı çizgide.
Ne güzel.
Muhteşem bir ses.
Peki siz Sibel Can'la ilk tanışmanızı hatırlıyor musunuz?
İyi ki geldin.
O ana
Hmm.
Padişah albümü dönemiydi galiba.
kadarki Sibel Can resmi.
Padişah albümündeydi.
Yine Koral'ın e, yazıhanede, ofiste, evet.
Ofisinde, evet ofisindeydi. Yani yine Raks Müzik'te karşılaştık galiba.
Aynı şirketteydik biz.
Evet.
Peki siz validenizle Gülhane Şenliklerine falan konsere giderkenki halinizdeki Sibel Can, kafanızdaki Sibel Can tanıştığınızda seyretmemiştiniz değil mi?
Seyretmemiştim. Ya evet, öyle bir kusur var işte, bir tek onu seyretmemiştim ama e, keşke seyretseymişim. E, çünkü çok güzel şeyler alınabilecek bir kadın. Hakikaten olağanüstü.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim
Ben her zaman söylüyorum.
Ay canım
O çok
canım benim.
benim.
özeldir yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki e, heyecanlanmış mıydınız ilk tanıştığınızda? Çünkü ismi çok eskiydi sizden efendim.
Biz tanıştığımızda ama ben de zannediyorum artık hani albümü
Öyle Sibel Can falan. Ha evet, padişah,
İlk albümünü çıkarmıştı
çıkartmıştım artık.
evet.
zaten canım. İlk albüm almış başını gitmişti.
Başka bir noktaya gelmiştim.
Ben geçen hafta attım çünkü heyecanı da o yüzden. Biz dört aydır program
Öyle mi?
O evet, böyle devamlı gazino
yapıyoruz, evet.
Ama
ortamında beni
Evet.
baksana güzelliğe bak yani.
<laughs> teşekkür ederim.
Evet.
İzliyor devamlı Türk müzikleri. Kaptırıyor kendini bazen.
Efendim e, <laughs> ben bayağı kız arkadaşlarım falan getiriyorum. En önden Sibel Can'ı izleyeceğiz diye.
İyi oluyor.
Var mı şu anda burada?
E, var ama gösteremem.
<laughs>
Efendim alkışlarla Sibel Can'ın şarkısıyla bir de Sibel Can Sibel Can olsun bir de efendim.
Öyle mi şimdi yine? Peki ben kendi sesimle söyleyeyim hemen.
Hemen Sibel Can'ı Ebru Gündeş'le keyifle dinliyoruz.
<laughs> Ay çok keyif aldım ama.
Sohbetimiz devam edecek.
Ebru Gündeş'in sesinden söylemek de süperdi yani. Evet. Ne söylüyoruz? Çocuk oldum, yaşamadım çocukça.
Sibel Can.
Çocuk oldum, yaşamadım çocukça. Gönlümce bir hayal bile kurmadım. Rüzgar gibi geçti uçtu o yıllar. İlk trendi giden, bense geç kaldım. Bense geç kaldım. Büyümüşüm, büyüklerim söyledi. Kötü şansım bana bir gün gülmedi. Beklediğim mutlu günler gelmedi. Son trende gitti, yine geç kaldım. Yine geç kaldım.
Aklar küme küme doldu saçlara, benzedim kuş uçmaz dağlar başına. Son mevsim bu, artık her şey boşuna. Ömrümce gülmedim, yine geç kaldım. Yine geç kaldım. Büyümüşüm, büyüklerim söyledi. Kötü şansım bana bir gün gülmedi. Beklediğim mutlu günler gelmedi. Son trende gitti, yine geç kaldım. Yine geç kaldım. Çocuk oldum. Yaşamadım çocukça. Gönlümce bir hayal bile kuramadım. Rüzgar gibi uçtu o yıllar. Son trende gitti. Yine geç kaldım. Yine geç kaldım.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum Rıfat Şanlıel hocamıza da bu güzel şarkı için ve bunu yine yıllar önce yorumlayan
Ha, harikasınız ya. Ha, Sibel Hanım.
Süper.
Gönül Akkor.
Beraber harikasınız çünkü can,
Süper, süper, süper.
Teşekkür ederim.
canlı canlı hayatımda ilk kez fade out duyuyorum böyle.
Teşekkür ederim.
Şarkı azalarak bitti. Helal olsun ya.
Hakikaten olağanüstüydü.
Baki Kemancı ve ekibine.
Gönlünüze sağlık, ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi misafirimiz Ebru